Bu işi de atlattık ya. Bir kahveyi hak ettik. Ne o kız? Üzüldün mü Cüneyt'in başına çorap ördüm diye?
Teyze ne üzülmesi ya. Benim aklım Yusuf'ta. Acaba yanlış yolda mı gidiyoruz biz?
O niye kız?
Baksana bir sürü alışveriş yaptık. Giyindim, kuşandım. Bir sürü şey. Oralı değil. Hani bu adam çapkındı? Ya görmezden geliyor beni ya da gerçekten gözünde yokum.
Çapkın dediysek o kadar karı kız peşinde dolanıyor demedik.
Nasıl bir adam bu teyze? Anlatsana bana biraz.
Nesini anlatayım?
Her şeyini. Ne yer, ne içer. Neyi sever. Neyden nefret eder. Sabah ilk kalktığında ne yapar? Bana onu anlatsana biraz.
Her sabah altıda kalkar. Çocukluğundan beri hiç şaşmaz. Yıkanır, hazırlanır, herkesler uykudayken evden çıkar. Dağ depe dolanır. Bir keresinde her sabah yorulmuyor mu oğlum böyle dolanmaktan dedim. Güldü. Yorulmuyorum abla. Yürürken düşünüyorum dedi. İşinen gücünen ilgili önemli kararları böyle veriyormuş meğer. İşe gitmeden eve döner. Bütün aile kahvaltıda buluşur. Yese de yemese de sofrada yerini alır. Kimin ne derdi var, evde bir sıkıntı mı var, herkesin gözünden anlar. Böyle çok konuşmaz. Ama her işi yoluna koyar, öyle gider işine. Akşama kadar iş güç peşinde koşar. Çalışkan adamdır vesselam. Kız asıl neyi unuttum? Ata binmeyi çok sever.
At mı?
Ha, pek de güzel biner ata.
Üf, bunu hiç iyi demedin teyze.
Niye?
Ben değil ata binmeyi yanına yaklaşamam ki.
Neden?
E hatırlamıyor musun teyze, ben küçükken pazar yerinde atın kafası çarpmıştı da kolum kırılmıştı.
Kız ben zor hatırlıyorum. Sen nasıl hatırlıyorsun? Üç dört yaşındaydın sen.
Hatırlıyorum işte.
Tamam. Sil o zaman bir an evvel bu korkuyu aklından. Yusuf da düştüydü bir kere attan.
Gerçekten mi? Anlatsana.
Çocukken attan düştüydü. Aman bir gör, kan, revan içinde eve getirdiler. Hamiyet Hanım ne yeminler etti bir daha binmeyecek diye ama Yusuf vazgeçmediydi. Bir atı var, kara kız.
Huyu güzel, gözü karadır Yusuf Bey'imin. Sevdiğini tam sever. Sildi mi de adını anmaz bir daha. Ama merhametlidir. İnsanları gönüllemeyi sever. Kadir kıymet bilir. İnsanlara iyilik yapar ama bunun ulu orta konuşulmasından haz etmez.
Peki bu adam hiç sevmedi mi teyze? Bana onu anlat sen. Hiç aşık olmadı mı?
Sevme mi kız? Hem de deli divane sevdi. Okuyordu o zamanlar. İstanbul'da tanışmış kızına. Okul bitince evlenmeye kalktı. Kız yanaşmadı buralara gelmeye. Ben yapamam Kapadokya'da. İstanbul'da kalalım demiş. Olmaz demiş Yusuf. Böylelikle bitti o iş. Yusuf acısını içine gömdü. O günden sonra da iflah olmadı ama. O kız senin, bu kız benim. Çapkın oldu yani. Yürek dediğin bir dalgalanmaya görsün. Kolay kolay durulmaz.
Demek ki yüreğini gerçekten dalgalandıracak birini bulamamış daha.
Hayırdır Sultan abla? Ne yapıyorsunuz bu saatte?
Konuşuyoruz oğlum Havva'yla. Bir isteğin mi var?
Hafta sonu bağ evinde kalacağım. Hazırlıkları ona göre yapın diyecektim.
Tamam oğlum, sen kaygısız ol. Ben sabahtan başlarım hazırlıklara.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Bu bağ evinde söyle bakayım bana.
Mabedi sanki.
O ne demek, ne yapıyor yani orada?
Bilmem. Ne gördüm ne de göreni gördüm. Kimseyi götürmez oraya. Sade kendi gider, bir başına kalır orada.
Demek ki ben o bağ evine gideceğim.
Olmayacak duaya amin deme. Bir tane anahtarı var oranın. Onu da gelince anasına teslim eder. Hamiyet Hanım da nereye koyar ben bile bilmem.
Öğrenirsin teyze. Bu işte birlikte değil miyiz? Öğrenirsin.
Cemile, sen yukarıdaki çamaşırları topla, ben hallederim, çık. Ne oldu kız?
Bir şey olduğu yok teyze. Çünkü Yusuf yok.
Nasıl yok?
Basbayağı yok işte teyze. Bütün Ürgüp'ü talan ettim. Evde olmasın bu adam.
E, evi kızım sabah altıda çıktı, gözümle gördüm.
Nereye gitti o zaman?